Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Pass Plus aldım, görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda hepsini şöyle alayım ya. Parçala direkt abi. Rozet. Aa, bir de ikinci kez mi veriyor abi, ciddi olamazsın. Kit. Kit karakteri parçala abi her şeyi. Hadi bakalım ya, güç puanı niye veriyor ki? Ya bana biri yazıyor da böyle bir... Abi Brawl Pass Plus açıyorum şu anda, görüyorsunuz. Arkadaşlar yani gel lütfen sus ya, lütfen Rosie. Abi şuna bakın ya, parçalıyoruz direkt. Zengin oldu. Zengin oldu hesap. Efsanevi. Sandy çıktı. Oh my god. Abi gerçek hesap. Oha abi efsanevi mi? Ya ciddi olamaz. Abi de iki kez mi ödül veriyor? Oha. Çok iyi ya. Şu anda sevinemiyorum bile. Sandy çıktı aga. Ne? Bakalım. Yapma lütfen. Hadi. Star hediyesinde yine mi Ender ya? Aga bir. Çok güzel bir şey. Bir de oyuncunu falan verecek. Şu Colette'i verecek. Colette ve Colette'in kostümünü verecek. Altına bak aga. Şu anda ben yani hesabı şöyle bir Sandy 9 seviye yaparaktan şöyle bir şuna tatlı rüyalar alayım. Ve iyileştirir mi? Hadi bunu alalım ya. Ve neyi alalım? Bunu mu alalım? Yok, bunu mu alalım? Yok hayır, bunu alalım. Bilmiyorum, bunu mu alalım? Hayır, onu almayacağım. Bunu alacağım hadi. Bu Sandy'yi alalım bir. Hadi şekerci Sandy de geliyor. Abi rozet de var bir de. Çok iyi. Rosie hemen şuraya gel ve bak ne yaptım ben. Şuraya gel. Çok tatlı değil mi? Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.